Biraz ekstra para için yan iş yapmak için limonata standı açan bir çocuk, birçok çizgi filmde ve çocukların olduğu hikayelerde bir içerik olmuştur. Ve bu gerçek hayatta olanlar yerine hayal ürünü senaryolarda kesinlikle çok daha fazla görülüyor. Dışarıda hala birçok çocuk gerçekten kendi limonata standlarını açıyor. Ohio, Painesville'den 9 yaşındaki Gabriel, bir polisin standına yanaştı ve sonrasında herkesi şok edecek bir sebepten geri geleceği hayatının tecrübesini edinecekti. Şef yardımcısı Zach Rope, Gabriel'in limonata standını gördüğünde her gün olduğu gibi işini yapıyordu. Ansızın Gabriel limonata getirmek için ona doğru koşarken, limonata standından yaklaşık 15 metre uzakta sabit bir şekilde park etmişti. Rope ondan gelen bir bardak limonatayı kabul ettiğinde onun eline birkaç dolar verdi. Sonra ona limonata standında kazandığı parayla ne yapacağını sordu. Onun verdiği cevapsa oyun oynayabileceği ve ödevlerini yapabileceği bir iPad almak istediğiydi. Gabriel'in amacına ulaşmasını isteyen Rope, mağazaya gitti ve iPad'in bir kısmını karşılamak isteyip istemeyeceklerini sordu. Mağazadan çıkıp Gabriel'in standına gittikten sonra şakayla Gabriel'i tutuklarmış gibi rol yapıp sonrasında ona iPad'le sürpriz yapmaya karar verdi. İşe limonata standından kaç para biriktirdiğini sorarak başladı. Onun verdiği cevapsa annesinin benzine ihtiyaç duymasından dolayı çoğunu ona verdikten sonra birkaç doları kalmasıydı. Onun yaşındaki çoğu küçük çocuk ailesinin finansal olarak zor bir zamandan geçtiğini algılayacak mental kapasitete değiller. İhtiyacı olduğunda annesine parayı vermesi onun diğer yaşıtlarından ileride olduğu ve ne kadar yardımsever olduğunu kanıtlıyordu. Sonrasında Ropoe gelirinden vergisini ödemediği ve çalışmak için gerçek bir izne sahip olmadığını söylediği, bu yüzden onu tutuklayacağı bir hikaye uydurdu. Şaşırtıcı bir şekilde kız pek korkmamıştı ama sadece şaşırmıştı. Sanki orada ne dediklerini anlamasa da sonucunu kabullenmiş gibi duruyordu. Kıza üzülmesi ve korkması için en ufak şans vermeden Rope maskaralığı bıraktı ve üstünde altın yıldız olan pembe çantayı uzattı. Pembe çantanın içindeki tahmin etmiştin, Gabriel'in biriktirmek için elinden geleni yaptığı iPad vardı. Şef yardımcısı Rope, kızın ailesine yük olmak istemeyip kendi başına istediği, ihtiyaç duyduğu şey için verdiği çabayı takdir etmiş ve saygı duymuştu. Umarım diğer çocuklar da Gabriel'in gittiği yoldan gitmek için ilham alırlar.